Selamlar. Bugün yurt dışına taşındığımdan beri değişen kişisel bakım rutinlerimden bahsedeceğim. Resmi olarak kış mevsimine girdik. Kasım ayının başındayız. Belçika'da hava çoktan soğudu ve kış geldi. Dolayısıyla ben de on iki yıldır Belçika'da yaşıyorum. Türkiye'den buraya taşındım. Değişen kişisel bakım rutinlerimden bahsedeceğim. Bu rutinleri özellikle kış aylarında uyguluyorum. Bu tip bir video daha önce hiç çekmemiştim bu kanalda. Hep böyle yurt dışına nasıl taşınır, nasıl iş bulunur, nasıl vize alınır falan bahsediyordum. Ama biraz da kendi kişisel bakım rutinlerimden bahsetmek istiyorum. İlk defa böyle bir şey çekeceğim için biraz tereddütlüyüm neyden ne kadar bahsetmeliyim diye. Ama bakalım, göreceğiz. Ee, şimdi yurt dışına taşındığımdan beri cildimde, saçımda, giyimimde ve beslenmemde birçok şeyi buraya adapte etmek zorunda kaldım. Birincisi arkadaşlar, Belçika'da su çok sert ve bu Avrupa'da da genel olarak böyle. Ben Türkiye'deyken birçok kere yakınırdım. Özellikle yazlık yerlerin suları saçları çok kötü yapıyor, cilde iyi gelmiyor, sert bu sular diye. İstanbul'da yer yer bundan yakındığım oldu. Ama bu Belçika'da ayrı bir seviye. <laughs> Böyle çamaşır makinesi, bulaşık makinesi falan bozan bir, yani tıkayacak, bozacak kadar sert bir su var. Ee, bu Avrupa'nın genelinde de böyle. O yüzden Avrupa'ya taşınıyorsanız ilk yapmanız gereken, mümkünse apartmana, değilse en azından kendi duş başlığınıza bir filtre takmak. Evet, kişisel bakımdan kastım bir numara filtre, su filtresi. Çünkü aksi takdirde saçınızı ve cildinizi toplama imkanınız yok. İstediğiniz ürünü kullanın. Bu bir. Ee, daha sonra yine de havanın soğuğu dolayısıyla, çünkü burası, ben Brüksel'de yaşıyorum ki buradan çok daha soğuk yerlere taşınanlar var. Hollanda'ya, Almanya'nın kuzeyine, şuraya buraya. E, havanın soğuğu cildinizi inanılmaz etkiliyor. Yılda bir ay falan gerçekten bir e, dağda kayak merkezine gitmiş kadar bir soğukta yaşamak zorunda kalıyorsunuz. Ve bu, bilmiyorum herkese oluyor mu, kadınlara mı oluyor emin değilim ama erkeklerde de oluyor bence. Bu burun kenarlarında, bu dudak kenarında, bazen kulak memesinin şurasında kuruma ve hatta yarılma ve gerçekten acı çekme boyutunda bir yaralar çıkmaya ve kaşınmaya ve dökülmeye başlıyor. Tabii ki bunun için önce doktora gitmeniz gerekiyor. O size bir topik üstten uygulayacağınız bir krem mutlaka veriyor. Bana oldu. O şekilde geçiyor ama orası sürekli hassas ve soğuktan etkilenir halde kalıyor bütün kış boyunca. Bunun en en önemli tedavi, tedavisi değil, tedavisi doktordan sonra en en önemli bakımı tabii ki nemlendirmek. Hiç kullanmadığınız kadar yoğun nemlendiriciler kullanmanız gerekiyor. Ben şimdi burada kullandığım şeyler var ama tek tek onları gösterip böyle ürün tanıtımı gibi bir şey yapmak istemiyorum. Fikir olarak bundan bahsedeceğim. Sadece şu kadarını söyleyeyim. Benim Belçika'ya taşındıktan sonra yüzüne ya hiçbir nemlendirici artık kesmiyor beni deyip Nivea süren arkadaşım var.
Düşünün yani o yoğun böyle tereyağı gibi Nivea'yı alıp yüzüne süren e, insan var burada. O Norveçli balıkçı neydi o Neutrogena <laughs> reklamı? O bir gerçek yani. Dolayısıyla bayağı yoğun nemlendiriciler kullanmanız gerekiyor. Bir şey de bu nemlendiriciyi kendinize göre seçebilirsiniz. Bir e, trik bununla ilgili, cilt nemlendirme ile ilgili. Mesela fondöten kullandığınızda gerçekten yarılıp dökülmeye başlıyor cildinizde soğuktan. Ben daha önce hiç yapmazdım çünkü ben kendimi buraya taşınmadan önce saçımı ve yüzümü yağlı olarak tanımlayan ve ne kadar az nemlendirici kullanırsam o kadar saçıma ve cildime iyi olan bir insandım. Buraya geldikten sonra bu tamamen değişti. Kat kat nemlendirici sürüyorum. Ee, yine de fondöten sürdüğünüzde pul pul dağılıyor ve yarılıyor. Bunun da bir yolu, lütfen fondötenin altına baz sürün kadınlar. Ee, burada soğukta ancak o kurtarıyor cildi. Diğer önemli konu, bu bayağı sağlıkla ilgili bir konu bu arada. Ee, Avrupa'ya taşındığınızda beslenme düzeniniz değişiyor. Yediğiniz içtiğinizin içeriği değişiyor ve türlü besin eksiklikleri başlıyor. Şimdi ben buradan gelin şu vitamini alın, bu vitamini kullanın demeyeceğim ama benim başım çok fena yandı bundan. Ben ilk buraya taşındım. Bir buçuk iki sene Türkiye'ye hiç gitmedim. Ve döndüğümde savaştan dönmüş gibiydim. Yani böyle artık kolumu kaldırmaya halim yoktu. Kan testlerim yerlerdeydi, sonuçları. Dolayısıyla buna dikkat etmeniz lazım. Yurt dışına taşındıysanız ve uzun bir süre artık burada yaşayacaksanız yani e, altı ay sonra falan bir kan testi yaptırın derim. Çünkü özellikle D vitamininiz, kadınlarda özellikle demir. Çünkü buraya geldiğinde bazı etleri yiyemiyorsun, tercih etmiyorsun falan filan ya da alışamamış oluyorsun. Ama D vitamini fix herkeste, güneş olmadığı için. Demir daha çok kadınlarda. E, selenyum falan gibi şeyler düşebiliyor. Çünkü buranın toprağı da farklı olduğu için. Bu tip e, vitamin desteklerini almanız gerekebiliyor. Bazı insanlar vitamin desteği almaya karşılar. Burada da var. Biz almıyoruz öyle şeyler falan diyorlar ama ben bunu ciddi olarak yaşadım. Yerlerde sürünüyordum. Çünkü demirim ve D vitaminim yerlerde sürünüyormuş. Ben de onlarla birlikte sürünüyordum. Bu tip bir vitamin desteğine mutlaka ihtiyacınız olacak. Buna dikkat edin. E, bunun testini yaptırın. Gelir gelmez burada sigortanızı e, yaptırır yaptırmaz gidin bu tip bir e, kan testi yaptırın. Çünkü bazı şeyler değişecek. Bunları böyle aman geldim, yorgunum, psikolojim öyle böyleye vermeyin. Ciddi önemli konular. Dediğim gibi ben D vitamini, demir hala alıyorum. Kür kür senenin belli zamanlarında. Bir de özellikle kışın çok soğuk havalarda magnezyum alıyorum. Yoksa böyle kas katı kesiliyor sırtım ve o baş ağrısı ve boyun ağrısıyla böyle geziyorum. Dolayısıyla magnezyum çok işime yarıyor. Bunlar böyle birer kulağınıza çalınsın. E, cilt, saç ve beslenmedeki değişimler. Giyimde de inanılmaz her şey değişiyor ama giyimle ilgili tabii ki zevkler ve renkler tartışılmaz. Sadece benim önereceğim şey, Şu olabilir, hani ben Türkiye'deyken daha çok işte böyle tipine bakıp, rengine bakıp ay şöyle bir palto alayım, yok işte şöyle kısa olsun, bilmem ne olsun falan diyordum. E, ama Kuzey Avrupa'ya özellikle taşındıysanız e, ve buralarda enteresan bir şekilde hava çok soğuk olduğu halde hayat çok sokakta geçiyor. Yani alışveriş merkezi yok mesela Brüksel'de. Hani bu kadar soğuk havalı bir yerde şöyle bir çıkayım, alışveriş yapayım, bir şeyler alayım dediğinizde sokakta dolaşıyor oluyorsunuz. Yani hem soğuk hem hayat sokakta. Ee, ve böyle hani arabayı kapının önüne park ettim verdim gibi şeyler de yok ya da toplu taşıma, mutlaka yürümek zorunda kalıyorsunuz. Akşam yemeğine de gitseniz, e, gündüz dışarıda da bir yerden bir yere de gidiyor olsanız mutlaka yürüdüğünüz mesafeler Türkiye'dekinden fazla oluyor. Türkiye'de bu kadar yürünmüyor. Dolayısıyla giyiminizde, paltonuzda açıkçası beni Türkiye'den getirdiğim hiçbir paltom burada kesmedi. Hepsini daha böyle bir işte Eylül ayına, Ekim ayına falan kadar giyip esas böyle ana kış aylarında teknik bir palto almak zorundasınız. Nedir bu teknik palto? Yani gerçekten etiketinde eksi yirmi dereceye dayanır, eksi kırk dereceye dayanır, e, asla yağmur geçirmez, su geçirmez yazan palto ve ayakkabı almanız gerekiyor. Yoksa gerçekten soğuk. Hatta bir kayak içliği bile alabilirsiniz. Ee, benim kullandığım oluyor yani Ocak ayında, Şubat ayında burada gece çıkarken falan içlik, kayak içliği giydiğim oluyor. Bunların markaları zaten herkes bilebilir, bulabilir bütçesine göre ama işte Uniqlo'da içlikler var mesela, gayet uygun fiyatlı. Çok daha pahalı ve güzel, daha güzel olanlar da vardır eminim ama hani özel bir şeyiniz yoksa sadece bunun için alacaksınız, orada bulabilirsiniz. Palto konusunda da dediğim gibi teknik palto almanız gerekiyor. Öyle normal rengine, dokusuna baktım, hoşuma gitti, şöyle bir kaşmir ince bir palto falan. Hoş tabii, giyebilenler de var. Ben de çok özeniyorum. Belçikalılar öyle geziyorlar. Yani burada kadınlar kilotlu çorap bile giymeden e, Ocak ayında etek giyip bisiklete de binebiliyorlar. Ama ben o seviyelere gelemedim on iki yıllık entegrasyon sürecimde henüz. Dolayısıyla ben <laughs> kayak içliği de giyiyorum. Ee, üzerime de bu markalar North Face olabilir, Canada Goose olabilir, Hunter olabilir. Ee, evde bile Hunter terliklerim var. Çünkü soğuk geliyor bana. Dolayısıyla bu tip markaların teknik, e, dereceli, <laughs> şu dereceye dayanır yazan paltolarından almanız gerekecektir diye düşünüyorum. E, Türkiye'den gelenlerin yüzde doksanının da bana benzediğini düşünüyorum. Belçikalılara değil.
Şimdi bu yurt dışına taşınınca değişen bakım rutinlerim kısaca böyle aslında. Kalemleri bu yani cilt, saç, beslenme ve giyim. Ama ben bir şey merak ediyorum. Birinci merak ettiğim şey, siz yurt dışına taşındığınızda ne oldu? Neler değişti? Neleri adapte ettiniz? Neye dikkat ettiniz? Aşağıya lütfen yazın. Belki bana da bir ipucu olur. Başka bir derdimde kullanırım. Veya Türkiye'deyseniz siz neleri değiştiriyorsunuz yaz kış geçişlerinde? Çünkü en çok bu geçişlerde bu bakım işleri değişiyor. Bunları aşağıda paylaşırsanız sevinirim. Bir de şunu merak ediyorum. <laughs> Bir de şunu merak ediyorum. Ee, bu kanalda genelde böyle işte yurt dışına nasıl gelinir, nasıl iş bulunur, nasıl vize alınır falan bunlardan bahsettim ama biraz da böyle bakım ürünleri, böyle biraz belki kadınlara daha çok hitap edecek işte kıyafet, giyim gibi şeylerden de bahsetmek istiyorum ama tam da emin olamıyorum. Eğer buraya kadar izlemiş olan birileri <laughs> varsa lütfen bu konuyla da ilgili e, yorum yazarsa sevinirim. Bunu nasıl bağlasam sizce iyi olur? Fikrinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.